Evet arkadaşlar, Bahadır Hoca ile soru çözümüne hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün fonksiyonlarda birbiri cinsinden yazma, fonksiyonlarda işlemler gibi sorular çözmeyle devam edeceğiz. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Ne demiş bize? Fx eksi 4 bölü 2 eşittir 3x eksi 4 olduğuna göre fx eksi 2'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yani parantezin içerisinde x eksi 2 yapmamızı istiyor. Yani x eksi 4 bölü 2'yi biz ne yapmak istiyoruz? X eksi 2 yapmak istiyoruz. Hemen şuradaki x'i yalnız bırakalım. Yani x eksi 4 eşittir 2x eksi 4. Bakın bunu karşıya attık. Buradaki yani şuradakini bir x1 değeri gibi düşünebilirsin. Farklı x'ler olduğunu görün. Burada x neye gidiyormuş? 2x'e. Yani soru bize şunu söylüyor. Şuradaki eksi 4'ler birbirini götürdü. X gördüğümüz yere biz 2x yazdığımız zaman x eksi 2 ifadesini yakalıyormuşuz parantez içerisinde. Yerine yazarsak bakın gerçekten de f 2x eksi 4 bölü 2 eşittir. X gördüğüm yere 2x yazıyorum. X gördüğüm yere 2x yazıyorum. Burası da ne yaptı bakın? 6x eksi 4 yaptı. Burayı iki parantezine alırsak iki parantezinde x eksi 2 bölü 2 eşittir 6x eksi 4 gelecektir. Bakın ikiler gitti. Fx eksi 2 yani sorunun bizden istediği şey kaça eşit olduğu halde 6x eksi 4'e eşit oldu diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, demiş ki bize bir fx eksi 1 eşittir 3x artı 2 olduğuna göre fx artı 3'ün fx eksi 1 cinsinden değeri hangisidir diye sormuş. Öncelikli olarak fx artı 3'ü bir bulalım. Yani parantezin içerisini bakın x eksi 1'i ne yapmak istiyoruz biz? 2x artı 3 yapmak istiyoruz. Eksi 1'i bu tarafa atarsak demek ki x gördüğüm yere benim ne yazmam lazım? 2x artı 4 yazmam lazım. Götürüp yerine yazıyorum. Burası artık ne yapacak? Yazmayalım uzun uzun. Fx 2x artı 3 yapacak. Eşittir. X gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 2x artı 4. Yani 3 tane 2x artı 4'e eşitmiş burası. Hemen burayı da çarparsak burası da ne yapar? 3 kere 2 6x artı 4 kere 3 12 diyebiliriz. Bir de neyi unutmayacağız? Bakın biz burada sadece 3 yerine yazmıştık. Şurada bir de artı 2'miz var. Şurada bir de artı 2'miz var. Bunu unutmayacağız. Yani f2x artı 3 de neye eşitmiş? 6x artı 14'e eşitmiş. Bu dursun. Şimdi adam benden neyi sormuştu? Bu bulduğumuz ifadenin yani 6x artı 14'ün fx eksi 1 cinsinden değerini, yani ben x yerine ne yazarsam fx eksi 1 kalır diye düşünmem gerekiyor. Bunu da bulmak için ne yapacağım ben? Şuradaki şu denklemde x'i çekeceğim. X gördüğüm yere fx eksi 1 cinsinden ne yazabilirim diye düşünüyorum. Bakın 2'yi karşıya attım. Fx eksi 1 eksi 2 eşittir 3x. Herkesi 3'e bölersek X gördüğüm yere benim bunu yazma hakkına sahipmişim. Yani x gördüğüm yere fx eksi 1 eksi 2 bölü 3. Bakın fx artı 3 fonksiyonunda bunu yerine yazıyorum. 6 tane x gördüğüm yere fx eksi 1 eksi 2 bölü 3 yazabiliyorduk. Artı en dışta da neyimiz var? 14'ümüz var. Şuradaki 3 ile şuradaki 6'yı sadeleştirelim. 2. Soru bitti. F2x artı 3 eşittir. 2 tane f2x eksi 1 eksi 4 artı 14 şeklinde geldi. O halde sorumuz 2 tane fx eksi 1 artı 10 ile bitirmiş olduk. X eksi 1 cinsinden değeri f2x eksi 1 artı 10 D seçeneğinde yakalamış olduk doğru cevabı. Evet, üçüncü sorumuz bize demiş ki pozitif reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için yine bir fx değeri vermiş. F3x'in fx cinsinden eşiti nedir diye sormuş. Önce sorumuzun orijinalini bir bulalım. Yani f3x'imizi bir hesaplayalım. F3x eşittir. X gördüğüm yere 3x yazacağım. 3 tane 2 çarpı 3x eksi 1. Yani f3x'imiz 3 üzeri 6x çarpı şurada eksi 1 vardır. Buradaki eksi 1'i de ne olarak atalım buraya? Bölü 3 olarak atalım. Daha sonraki ikinci işlemde ne yapıyorduk biz burada? Şuradaki ifadeyi fx cinsinden yakalamaya çalışacağız. Buradaki ifadeyi yakalamaya çalışırsak yani fx eşittir 3 üzeri 2x bölü 3 gibi düşünürsek 3 tane fx eşittir ne gelecektir buradan? 3 üzeri 2x gelecektir. Bakın burası bizim için bir kopyadır. Neden? Ben sorumun şuradaki f3x'teki şurayı şöyle yazabilirim. Burayı 2 üzeri x'in kübü şeklinde yazabilirim. Üstün üstü çarpılıyordu çünkü. Bölü 3'ümüz hala duruyor. Bakın ne yapacağız? 3 üzeri 2x gördüğümüz üzerine biz ne yazabiliyormuşuz? 3 tane fx yazabiliyormuşuz. Yani fonksiyonu ben fx cinsinden yazmış oldum. Yani 3 tane fx'in kübü bölü 3 bana cevabı verecektir. Bu da nedir? 3'ün kübü 27 tane f küp x bölü 3'tür. 27 bölü 3'ten 9 tane f küp x bana neyi vermiş oldu? F3x'in fx cinsinden karşılığını bulmuş oldu. Onu da C şıkkında görüyoruz zaten.
Evet, dördüncü soru ne demiş bize? Pozitif reel sayılardan tanımlı bir fonksiyon tanımlamış. F2x'in fx cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir bakın. Şimdi f2x sormuş bize. F2x'i hesaplayacağız ama fx cinsinden bir kere soruda fx yok. Önce sorudaki bir fx'imizi hesaplayalım. Yani şurayı x yapan değer nedir? X gördüğüm yere ne yazmam lazım benim? X gördüğüm yere x artı 3 yazarsam artı 3 eksi 3 götürür. Fx kalır. O zaman önce bir fx'imizi yazalım. Fx eşittir. X gördüğüm yere x artı 3 yazarsam x artı 4 bölü x artı 3'tür. Buradaki şununla bir işimiz yok artık. Biz fx ile çalışacağız çünkü soru fx vermiş bize. F2x'i sorduğu için öncelikli olarak ne yapıyorduk biz? F2x'imizi hesaplayalım. Bu nedir? F2x demek 2x artı 4 bölü 2x artı 3. Bu da tamamdır. Daha sonra ne yapıyorduk? F2x'in fx cinsinden dediği için x gördüğüm yere fx cinsinden ne yazarım diye bakacağız. Yani şuradaki bir önce x'i fx cinsinden bir yazalım. Şurada bir içler dışlar çarpımı yaparsak x fx artı 3fx eşittir x artı 4 gibi düşünüyorum. Buradaki amacımız x'leri bir tarafa toplamak. Yani x fx eksi x eşittir 4 eksi 3 tane fx geldi bakın. X parantezini alırsak burayı fx eksi 1 eşittir 4 tane 3 fx yapar. Herkesi fx eksi 1'e bölersek şöyle herkesi fx eksi 1'e bölersek x gördüğümüz yere biz ne yazabiliyormuşuz? 4 eksi 3 fx bölü fx eksi 1 yazabiliyormuşuz. Bunu nerede götürüp yerine yazalım. Yani 2 tane 4 eksi 3fx bölü fx eksi 1 artı 4. Yani şuraya önce bir 2 ile çarpalım mı? Çünkü ikisinde 2x, 2x var. Şu işlem bir dursun. Her defasında aynı işlemi yapmayalım. Orayı bir toparlamış olalım. Yani şurada sorunun bir yerinde şurada 2 ile çarparsak ne yapar? 8 eksi 6 fx bölü fx eksi 1 yapar. Fx gördüğümüz yerde a yazalım. Yani hiç uğraşmayalım soruyla. Yani soru şöyle bir şey oldu artık. 8 eksi 6a artı 4 bölü Pardon. Şurada işlem hatası yaptık. Önce sorunun tamamını yazalım. 8 eksi 6a bölü a eksi 1 artı 4 bölü 8 eksi 6a bölü a eksi 1 artı 3 oldu. Götürdüm, ne yaptım ben? Fonksiyonu şurada 2 ile çarptım. Şu verilen şu ifadeyi şurada 2 ile çarptım. Daha sonra da fx gördüğüm yere a yazdım ki soru daha kolay bir şekil alsın. Hemen işlemlerimizi bitirirsek, yani şurada payda eşitlersek 8 eksi 6a artı 4 a eksi 4 bölü a eksi 1 bölü 8 eksi 6a artı 3a eksi 3 bölü a eksi 1. Her ikisinde a eksi 1'ler gider. Şurada 4 var. Eksi 2a var. Aşağıda 5 var. Eksi 3a var. Yani o zaman biz cevabımızı 2a eksi 4 bölü 3a eksi 5 şeklinde görebiliriz. 2a eksi 4 bölü 3a eksi 5 şeklinde görebiliriz. Kime a demiştik? Fx fonksiyonuna da biz götürüp a yazmıştık. Beşinci soru demiş ki bize r pozitiften pozitife gitmek için olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne vermiş? Fx artı bölü fx artı 1 bölü x eşittir x kare artı 1 bölü x kare. Burada şunu kullanacağız. X artı 1 bölü x'in karesini alırsak biz. Verilen ifadenin karesini alırsak. Yani bu nedir? Birincinin karesi artı 2 tane birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi, yani 1 bölü x'in karesidir. Şurada şunların gittiğini görürüz. Yani x artı 1 bölü x'in karesi eşittir x kare artı 2 artı 1 bölü x kare olarak görürüz. Bunu da karşıya atarsak eksi 2 olarak, yani x artı 1 bölü x'in karesi eksi 2 eşittir x kare artı 1 bölü x kare gelmiş olur. Şuradaki şu ifadeyi zaten bakın soruda bizim tam görüntü kümemizde. X kare artı 1 bölü x kare bizim görüntü kümemizde. Ne yapacağım? Ben bu ifade yerine, yani fx fonksiyonu eşittir. Pardon, fx vermemiş bize. Fx artı 1 bölü x fonksiyonu eşittir X artı 1 bölü x'in karesi eksi 2. Bakın onun ne değerini yazdım? Şu dikdörtgen içerisine aldığım değerini yazdım. Artı 5 şeklinde tanımlamış. Burada biz şunu biliyorduk zaten fonksiyonlarda. Bakın x artı 1 bölü x var. X artı 1 bölü x var. Yani burasına ben a dersem buraya da direkt a diyebiliyorum. Yani fa eşittir a'nın karesi artı 3 ya da fx eşittir x'in karesi artı 3. Verilen ifadeyi fx cinsinden yazmış olduk. X kare artı 3 şeklinde. Reel sayılardan 0 çıkarmış 6. sorudan reel sayılardan 0 olmak üzere, yani tanımsız yapan değerleri çıkarmış. Denklemini sağlayan fx aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi fx vermiş, f1 bölü x vermiş. Fx artı 3 tane f1 bölü x eşittir 8x demiş. Şimdi bunu biz nerede yapmıştık? Basamak sorularında aslında buna benzer sorular vardı. Yani f2 1 bölü 2 varsa biz ne yapıyorduk? Bir de tam tersini yazıyorduk. Yani ben şurada x gördüğüm yere 1 bölü x yazarsam burası ne yapar? F1 bölü x artı 3 tane f 1 bölü x gördüğüm yere 1 bölü x yazarsam eşittir 8 tane 1 bölü x geldi. Bakın alt alta denklemi rahat rahat şöyle bir yazalım. Fx artı 3 tane f 1 bölü x eşittir 8x geldi. İkinci denklemden de f1 bölü x, şöyle alt alta yazayım. F1 bölü x. Şurası ne yapar? Ters çevirip çarparsak 3 tane fx kaça eşitmiş? 8 bölü x'e eşitmiş. Ben fx'i arıyorsam eğer soruda, soru bize fx'i soruyor çünkü. F1 bölü x'lerden kurtulmak için benim şurayı neyle çarpmam lazım? Eksi 3 ile genişletmem lazım. Ve taraf tarafa toplamam lazım. Yukarıdan bir fx gelir. Aşağıdan eksi 9 tane 3 kere 3 9 tane fx gelir. Buradan eksi 3 gelecek. Eksi 3 artı 3 götürecek. Yukarıdan bir 8x gelecek. Eksi 24 bölü x gelecek. Eksi 8 tane fx eşittir 8 parantezinde ne gelir burası da? X eksi 3 bölü x gelecektir. Bu 8'ler birbirini götürsün. Eksiyi de karşıya atarsak çarpım olarak fx eşittir 3 bölü x eksi x gelecektir. 3 bölü x eksi x E seçeneğinde doğru cevabı görmüş olduk.
Şimdi fonksiyonlarda işlemlere geçtik. Evet, ilk sorumuzdan bakalım. Ne demiş bize? F eksi 3 tane gx fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bize fx ve gx fonksiyonlarını tanımlamış. Burada şunu unutmamak lazımdı. Eğer f ve g fonksiyonlarını toplayıp çıkartıyorsak bizim işlem yapabilmemiz için, yani buradaki bir eksi 2'nin karşılığına bakarken aşağıda da bir eksi 2 olsun ki işleme sokabilirim. Ama bakın yukarıda eksi 2 var. Aşağıda eksi 2 yok, olmaz. Ya da burada eksi 3 var. Yukarıda eksi 3 yok, olmaz. Her ikisinde eksi 1 olduğu için işleme sokabiliriz. 1 var. Bakın burada 1 yok, olmaz. 2 her ikisinde de var, işleme sokabiliriz. Şimdi demiş ki bize f eksi 3 tane gx. Yani ben bunu şöyle yazabiliyorum. Fx eksi 3 tane g x şeklinde yazabilirim. Fx'imiz kaçmış? Fx'imizin gittiği değer kaç? Değerlerle çalışıyoruz. 2 eksi 3 çarpı gx'imizin değerini de neyle çarp diyor? 5 ile çarp diyor. 15, 13. Burası ne yaptı? Eksi 13. Bu kim için değerimiz oldu yalnız? Her ikisindeki eksi 1 değerimiz oldu. Eksi 1 bu işleme girdikten sonra eksi 13 olarak çıktı verecekmiş bize. Aynı şekilde 2 için 4, 2 için eksi 2. O zaman şunu yapalım hemen. F x eksi 3 tane gx. Bu kaça gidiyordu? Direkt 4'e gidiyordu. Eksi 3 tane. Bu kaça gidiyordu? Eksi 2'ye gidiyordu. Artı 6 4 daha 10. Demek ki bizim 2 değerimiz işleme girdikten sonra f eksi 3g denkleminin işlemine girdikten sonra 10 olarak çıkacakmış. Her ikisinin de bir çıktısı eksi 13 ve 10'dur. Diğerlerini ne yaptık biz? Alamadık. İkisinde de olmadığı için. Şimdi bakıyorum burada tanım kümesi reel sayı reel sayı, sıkıntı yok. Demiş ki adam bize önce sorumuzu yazalım. G eksi 2 tane fx. Şurayı bir x gibi düşünelim ya da a gibi düşünelim. G eksi 2 tane f fonksiyonumuzu bir yazalım önce. Yani g fonksiyonu x kare artı 4x eksi 3 eksi 2 tane f fonksiyonumuz 5x eksi 6. X kare artı 4x eksi 3 eksi 10x artı 12 yaptı burası. Toparlarsak denklemimizi x kare eksi 6x artı 9 yaptı şu işlemin sonucu, ki bu da neye eşittir zaten? X eksi 3'ün karesine eşittir. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin katı, ikincinin karesi. X gördüğün yere ne yazıyordu adam bize? Kök 5 artı 3 yazıyordu. Hemen götürüp yerine yazıyorum. Kök 5 artı 3 eksi 3'ün karesini al diyordu. İkisi birbirini götürür. Kök 5'in karesinden işlemimizin sonucu kaça eşittir diyebiliriz? 5'e eşittir diyebiliriz.
Üçüncü soru bize ne söylemiş? Hemen bakalım. 3 açık aralığından 2 kapalı aralığınaymış. Şimdi şurada göstermek gerekirse bir sayı doğrusunda. Çünkü bize kesişimleri lazımdı. Ortak elemanlar lazımdı. Birisi eksi 3'ten geliyor. Eksi 3 açık. 2 kapalı. Alttaki fonksiyonlardan geliyor. G fonksiyonu. Şurada bir eksi 1'imiz var. Eksi 1'den açık. Şurada da 3 var. Şöyle devam ederse 3'ten açık. Şimdi her ikisinde de kesişim olan yer neresidir? Tanım kümesi olarak her ikisinde de kesişen yer. Bakın şu aralıkta her ikisi de kesişiyordur. O zaman bizim tanım kümemiz, görüntü kümemiz 2'den kapalı olacak. Eksi 1'den açık olacak diyebiliriz. Yani bir x değeri yazacaksak biz eksi 1 ile 2 aralığında yazacağımızı söyleyebiliriz. Bu sorunun en sonunda kullanacağımız kısım. Şimdi f bölü g'yi sormuş bize. Yani x kare eksi 1 bölü x artı 1 şeklinde bir soru sormuş bize. F bölü g x'i soruyor. Çarpanlarını ayırırsak burayı x eksi 1 çarpı x artı 1 bölü x artı 1, iki kare farkı gibi düşündüm. X artı 1'ler götürdü. Bizim görüntü kümemiz neye eşit olacakmış o halde? Bizim görüntü kümemiz x eksi 1 eşit olacakmış diyebiliriz. Şimdi görüntü kümesini sorduğu için bana biz görüntü kümesini bulmuştuk. Sadece burada x eksi 1 olması için yani eksi 1 küçüktür x, o da küçük veya eşittir 2. X eksi 1 olması için herkesten 1 çıkartıyorum. Yani eksi 2 küçük x eksi 1, o da küçüktür veya eşittir 1. Buradan eksi 1 çıkardık. Buradan eksi 1 çıkardık. Buradan eksi 1 çıkardık. Sonucu x eksi 1 bulduğumuz için. Yani bizim cevabımız ne olacakmış o halde? Eksi 2'den açık, 1'den kapalı. B seçeneğinden doğru cevabı yakalamış olduk. Evet, şimdi bu soru ne demiş bize? F fonksiyonu pozitif tam sayılardan reel sayılara, x de reel sayılara giderken burada sadece pozitif tam sayılar var. Yani 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılar var. Burası da 3'e kadar kapalıymış. Yani buradaki olabilecek pozitif sayılar kimler? 1, 2, 3. Yani ikisinin kesiştiği yer, biz sadece kaça bakabiliriz işleme sokabilmek için? 1, 2, 3'e bakarız. Önce F1'lerimizi bulalım. F1 5'tir. G1 3 eksi 1'den 2'dir. Bana bunların farkını sormuş. Farkı 3. F2'ye bakarsak F2 6, G2 1'dir. Farkını sormuş. 5'tir. F3 7, G3 0 farkını sormuş 7. F eksi g fonksiyonu görüntü kümesi hangisidir diye sormuştu. 3, 5 ve 7 bizim görüntü kümelerimiz, yani B seçeneği olacaktır. R'den R'ye tanımlı f ve g fonksiyonları için f artı 2gx'i vermiş, f eksi gx'i vermiş, f1 çarpı g1'i sormuş. Şimdi biz fonksiyonların toplama ve çıkartmasını ayrı ayrı yazabiliyorduk. Yani ben şurayı fx artı 2 tane gx eşittir 2x eksi 7 fx eksi gx eşittir 5x artı 2 formatında yazabiliyordum. Peki ben önce fx ve gx'i bulmaya çalışsam, yani şurayı önce 2 ile bir çarpsak, burayı 2 ile çarparsak burası taraf tarafa topladığımda 3 tane fx yapar. Burayı 2 ile çarptık. Burayı 2 ile çarparsak gx'ler birbirini götürür. Eşittir. Taraf tarafa topladığım için burada bir 2x eksi 7 gelecek. Artı 2 ile çarptığım için 10x artı 4 gelecek. Yani 3 tane fx eşittir 12x eksi 3 geldi. Herkes 3'e bölersek fx eşittir 4x eksi 1 şeklinde geldi. Şimdi gx'i bulalım. Gx'i bulmak demek fx'i götürüp yukarıdaki denklemde yerinde yazmak demek. Herhangi birinde yerinde yazabilirim. Yani şurada yerine yazalım. Çünkü fx eksi gx'i direkt biliyorduk. 4x eksi 1 eksi gx eksi gx eşittir 5x artı 2. Gx'i bu tarafa attım. Pozitif olsun. Bunu bu tarafa atarsak eksi x olacaktır. Artı 2 bu tarafa atarsak eksi 2 olacaktır. Eksi 1 de burada var. Eksi 3 olacaktır. Adam bizden neyi sormuştu soruda? F1 çarpı G1'i sormuştu. Hemen değerlerimizi hesaplayalım. F1 eşittir 4 kere 1 4, 1 çıktı 3. G1 eşittir eksi 1 eksi 3 daha eksi 4. Bunların çarpımları nedir diye sormuştu. Bunların çarpımları da kaça eşittir diyebiliriz. Eksi 12 cevabımız C seçeneğinde gelmiş oldu. Evet, 6. ve son sorumuz bize demiş ki her ikisine de bakıyorum. Tanım kümeleri R artı R artı kesişimlerinde bir sıkıntı yok. Olduğuna göre f eksi 2 tane g bölü f artı g'de 4 nedir diye sormuş. Şimdi biz bunları şöyle yazabiliyorduk ayrı ayrı. F4 eksi 2 tane G4 bölü F4 artı G4 formatında yazabiliyorduk. Şimdi F4 ve G4'ümüzü yukarıda hesaplarsak F4 demek kök 4'ten 2 demektir. G4 demek 4'ün karesi 16, 16 eksi 13'ten 3 demektir. Götürüp soruda yerine yazalım. Yani F4 2 eksi 2 tane G4 3 bölü F4 2 artı G4 3. Burası ne yapar? 6 yapar. 2 eksi 6 eksi 4 bölü 3 2 daha 5. Eksi 4 bölü 5 bizim cevabımız olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.